1. İslamiyet'te doğum kontrolünün ne kadarına cevaz vardır veya yoktur? Çocuk aldırmak veya bilerek düşürmek kaç günlük veya aylığa kadar olabilir? Yoksa hiç ruhsat yok mu? Eğer çocuk aldırmak tamamen, tamamen günah ise olmaması için bugün çeşitli suni metot veya aletler kullanmak dahi günah mıdır? Evet. Bu hususu hatırımda kaldığına göre akşam sohbetlerini öbür camide yaparken bu sene veya geçen sene üzerinde kısaca durmuştum. Çocuk aldırma mevzuunda bir kısım fukaha daha başta işin önüne geçmeyi mahsurlu sayarlar. Hatta azil mevzunu dahi, azil yani daha telkih döneminde, aşı döneminde mahalline aşılamayıp başka tarafa yapmayı saadet aslında sahabinin fukahasından bir kısım kimseler ve'di hafi olarak anlamışlardır. Cahiliye devrinde kız çocukları diri diri gömülüyordu, buna ve'd diyoruz, ve'di benat. Kur'an-ı Kerim Tekvir suresinde ve izel mev'udetu suilet be eyyi zenbin kutilet. Mev'ud olan benattan da sorulduğu zaman hangi günahla katledildikleri bu hakikati anlatıyor. Fakat bu hükmün nesh olduğunu söylüyorlar. Said-i Hudri gibi Medine-i Münevvere alimlerinden, sahabe-i kiramdan diyor ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatta idi, biz ise azil yapıyorduk. Yani arz ettiğim aşılama döneminde mahalline telkih yapmama ameliyesini yapıyorduk. Ama bu gizli işe Efendimiz muttali oluyor muydu, olmuyor muydu? Sahabinin ulemasından bir tanesi bu sözü söylerken, yani Efendimiz işe nigahbandı, sahabe-i kiram da bu işi yapıyordu manasında söyler. Yoksa elin alemin evinde gizli yaptığı bir şeyde muhakkak ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bildirilmezse bilmezdi, bildirilirse bilirdi. Bu işin bir dönemi bazıları bu noktada dahi meseleyi hassasiyetle ele alıyorlar. Çocuk rahmi maderde teşekküle başladığı an, meşimende cenin teşekküle başladığı an, Kur'an-ı Kerim'in bir kısım ayetlerinden istinbat ederek bunu mahsurlu görenler var. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ.
Geçim sıkıntısından ötürü zinhar çocuklarınızı öldürmeyiniz. Dikkat buyurun, nehyin menatı çocukları geçim sıkıntısından dolayı öldürmek. Yani çocuklarımıza bakamayacağız, medarı maişetlerini temin edemeyeceğiz endişesi çocuklarınızı öldürmeye sizi sevk etmesin. O halde Kur'an-ı Kerim'in onlarda düşünce olarak kınadığı husus, Rezzak-ı alem olan Hazreti Allah'a itimatsızlıktır. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum diyor. Onların da sizin de rızkınızı biz veriyoruz. Esbabı dairesi içinde biz veriyoruz. Rızkı halal ve zaruri olan kısmı behemhal tarafımızdan, tarafı üluhiyetimizden gelecektir. Ancak sizin israfat ve suyu istimalatınızı tekeffül etmemişiz. Lüks bir hayat yaşamak istiyorsanız, suni lezzet almak için çeşitli yemekler yemek istiyorsanız, bu taahhüd-i Rabbani altında değildir. Bunun dışında kutu la yemut diyeceğimiz, insanı öldürmeyecek kadar rızık Allah tarafından gelecektir. İşte bunu biz tekeffül ediyoruz. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. O halde bu hükmün altında, nehyi hükmünün altında rızık endişesi, istikbal endişesi yatmaktadır ki Allah Celle Celaluhu emri sübhanisiyle oraya parmak basıyor. Bazı fukaha da bu noktada duruyor, diyor ki, cenin annenin karnına bir sperm halinde gidip orada teşekkül etmeye başladığı andan itibaren isterse tahkim yoluyla tamamen yok edip onu artık bu rahmi mader cenin teşkil etmez hale getirmek, İsterse teçhiz yoluyla, kürtaj yoluyla, isterse ilaç yoluyla onu düşürmek haramdır diyorlar. Bu mesele sadece Hanefi fukahasının üzerinde durduğu bir husus olarak biraz farklıdır. Hanefi fukahası diğer fukahadan bu mevzuda biraz farklı düşünürler. Bu farklı düşünme de şudur. Derler ki çocuk, çocuk hüviyetiyle görüneceği, kendisine hayat nefhedileceği ana kadar düşürmek cinayet değildir. Ondan sonra düşürmekte gurre lazım gelir. Yani 500 dirhem vermesi lazım gelir ki diyettir, kısas verecek burada. Bu mevzu içinde Kur'an-ı Kerim çocuğun anne karnında geçirdiği safhaları bize anlatırken ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. İşte bu halkı ahar dönemine kadar ki 7. haftanın başı. Bu noktaya kadar Hanefi fukahası bir kısmı kısmı küllisi Bu arada Kemal İbni Hümam Fethül Kadir'inde çocuğu iskat etmeyi cinayet saymıyorlar. Cinayet saymama demek, şeriat-ı fıtriyeye göre günah işlememek demek değildir. Ayat-ı tekviniyeye göre bu bir cinayettir. Nasıl bir cinayettir? Bir masum kedi yavrusunu öldürmek gibi bir cinayettir. Onda da sadaka vereceksiniz. Ama asıl mesele, bir insanı katlettiniz mi, etmediniz mi, böyle bir hükme tabi olup olmama açısından mahsur yoktur diyorlar. Ben Hanefiyim, sizin de kısmı külliniz Hanefidir. Hanefî'den müsamahalı bir şeyinden istifade edilebilir. Şayet bir mesuliyet varsa bunu Hasan Şeybani, Yusuf Şeybani, İmam-ı Muhammed Şeybani, Ebu Hanifet'in Numani. Bunlar üzerlerine alacaklar bunu. Ve bu yükün altından kalkarlar gibi geliyor. Ama bana kalırsa Hanefi mezhebinin karşısında mezahib-i selase ve bizim mezhepten de bu noktayı nazara iştirak etmeyenler karşısında çocuk teşekkül ettiği andan itibaren çocuğu düşürmeyi bir kabahat, bir kusur, bir hata saymalı, böyle bir işe tevessül etmemeli. Çünkü karşıda mezahib-i selase var. Vaka onlardan da noktayı nazarımıza iştirak edenler var. Bu hususu o zaman ariz ve amik olarak arz etmeye çalışmıştım. Bu mevzuda şunu da söyleyeyim, o zaman söyledim kanaatindeyim. Muhakkak doğum kontrolü lüzumu duyuluyorsa, mesela bana bugün bir tanesi şifai olarak 9 çocuğum var ne yapayım diyordu. Yani 10.'su yolda. Ben esasen böyle bir mesele karşısında Cenab-ı Hakk'ın bize dediğini derim. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Dostum, rızıktan ötürü zinhar kederlenme. Rezzak-ı alem Hazreti Allah'tır. Bize kendisini bu vadide tanıtırken اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ ferman ediyor. Zülkuvve ve metin olan Hazreti Allah, her şeyin zimamı elinde olan Hazreti Allah, rızkı Rezzak ismiyle taahhüd altına alıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de surelerin başında bir surenin içinde 114 defa Bismillahirrahmanirrahim'le kendisini bize anlatan Hazreti Allah, tefsirciler Rahman'dan Rezzak manasını anlıyorlar. Yine rızık veren benim diye kendisini bize tanıttırıyor. Asıl mesele, çocuğumuz olsun çok olsun, fakat çalışma yollarını bulalım. Hem biz hem de bu evlatlarımızı memleket satında, memleketin bugününe ve yarınına faydalı evlatlar olarak yetiştirme yolunu bulalım.
Helalından bol rızık kazanma metodunu tahsil edelim. Memleketimize faydalı bir iş yapmış olacağız. Ve kulağınıza gizli bir şey de söylemiştim o zaman. Varsın kefere ve fecere doğum kontrolü yapmak suretiyle kendi köklerini kessinler inşallah. Ama müminler böyle bir yola tevessül etmesinler. Bunlardan henüz evlenme fikri ve niyetinde olmayanlar dişini sıksın, hizmet etsin. Ölü 10 tane ruhu ihya etsinler. Ölü 10 tane ruhu. Onların babası olarak omuzlarına çıksınlar. Bu durumda olamayan dünya evine girmişler de alemi ervahtan 10 tane ruh ihya etsinler, memlekete 10 evlat yetiştirsinler. Bu vatanın öz evlatlarının vazifesidir. Ben